Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sevgili kardeşlerim, yeni dönemde Riyâzu's Sâlihîn okumalarına kaldığımız yerden inşallah devam etmeye gayret edeceğiz. Bu dönemde İhlas ve niyet babından başlayıp inşallah periyodik bir şekilde derslerimizi devam etmeye gayret edeceğiz. Babul İhlas ve ihzarun niye. İhlas ve niyet babı. Kâlallahu Teala ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisîne lehu'd-dîn hunefâe ve yuqîmus salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dînul kayyime. Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Onlara sadece şu emredilmişti. Batıl dinleri bırakarak yalnız Allah'a yönelip ona itaat etsinler, namazı kılsınlar, zekatı versinler. İşte doğru din budur buyurmaktadır. Bu ayet-i kerime Beyyine suresi 5. ayet-i kerimede geçmektedir. Ve an emiril müminin Ebi Hafs Ömer ibn-i Hattab radıyallahu anh, Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh'den nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. İnnemel a'malu bin niyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Femen kâne hicretuhu ilallahi ve rasûlih fehicretuhu ilallahi ve rasûlih. Ve men kâne hicretuhu lidunya yusibuhâ ev imra'atin yenkihuhâ fehicretuhu ilâ mâ hâcera ileyh ila ahiril hadis muttefakun aleyh. Yapılan işler niyetlere göre değerlenir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmekse eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret sevabıdır. Kimin de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlenir. Yani bir kimse neye niyetlenirse bir işi hayırlı ve dünyevi bir iş olsun, neye niyetlenirse niyetinin karşılığını ancak alır. Bundan fazlası yoktur.
Açıklamalardan şöyle ifade edebiliriz. Yapılan işler niyetlere göre değerlenir. Hadisi, insanın kazanacağı sevap ve günahlar ile yakından ilgili ve son derece önemlidir. Ahmet İbnül Hanbel, Ebu Davud, Tirmizi, Darekutni gibi büyük alimler bu hadisle İslamiyet'in üçte birini anlamanın mümkün olduğunu söylemişlerdir. İmam Şafii bu hadisin 70 ayrı konuyla ilgisi bulunduğunu, bu sebeple de onun din ilminin yarısını saymak gerektiğini belirtmiştir. İmam Buhari ise kitap yazanlara bir nasihatte bulunarak eserlerine bu hadisle başlamalarını tavsiye etmişlerdir. Şimdi niyetin ne olduğunu görmeye gayret edelim. Niyet, bir işi Allah rızası için yapmayı kalben geçirmektir. İş ya kalple ya dille veya diğer organlarla yapılır. Kalbimizle yaptığımız işler niyet ve düşüncelerimizdir. Dilimizle yaptıklarımız konuşmalarımızdır. Organlarımızla yaptığımız işler de fiil ve davranışlarımızdır. Sözler ve davranışlar çoğu zaman niyete bağlı olduğu için iyi niyet bazen başlı başına bir ibadet olur. Ameller, yani yapılan işler niyete göre değer kazanır sözü çoğu zaman organlarımızla yaptığımız işleri kapsar. Yoldaki bir taşı insanlara zarar vermesin düşüncesiyle ve sevap kazanmak ümidiyle kaldırıp atmak bir ibadet sayılmıştır. Birinin malını meşru olmayan yollardan elde etmeye karar vermişken Allah korkusuyla bu düşünceden vazgeçmek de aynı şekilde sevap kazanmaya vesile olur. Kısaca hadisten öğrendiklerimizi de ifade ettikten sonra inşallah dersimizi bitirelim. Birincisi, yapılan işlerden sevap kazanabilmek için o işlere iyi niyetle başlamak gerekmektedir. İkincisi, niyetin kalben yapılması önemli olduğu için bunu ayrıca dille söylemek şart değildir. 3. Allah rızası gözetilmeden yapılan işlerden sevap kazanılamaz. 4. İnsan gördüğünü göründüğü gibi olmalı, dünyevi bir çıkar için dini kullanmamalıdır. 5. İhlas, niyet sağlamlığı demektir. Rabbim cümlemizi halis ve niyeti hayır, akıbeti hayır olan kullarından eylesin inşallah. Selam ve hürmetlerimle.